Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere P U B G'de nasıl hile açılır onu göstereceğim. Arkadaşlar Telegram'a giriyoruz. Gördüğünüz gibi bu kanal. Zaten P U B G Mobile hile config yazarsanız çıkıyor. Şimdi burada global var mı? Arkadaşlar bunun globalı olması lazımdı. Ama bunun globalını yapmamışlar. O yüzden ben size arkadaşlar şimdi e, hangisini göstersem, mesela kafaya vuruş config diyor. Ama yine de ben size bunu göstereyim arkadaşlar. Evet, iniyor. İniyor arkadaşlar. Şimdi biz burada bir şifre key'e girelim. Şifre key giriyor arkadaşlar. Evet, geldi gördüğünüz gibi. Bu değil. En aşağıya indik. Bakalım onun ismi neymiş. Ee, Wolf otuz iki bit Global. Wolf Wolf otuz iki bit Global. Nerede? Nerede ya? Hı, bu. Bunu aldık. İndirilenlere giriyoruz. Görüyoruz. Gördüğünüz gibi iniyor arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir de size bir şey göstereceğim. Hani bu O B B falan diyor ya. Şimdi arkadaşlar şimdi sizde ZArchiver de olmuyordur. Bende de olmuyor ZArchiver. O yüzden buradan Farchiver indiriyoruz. Farchiver. Evet arkadaşlar bunu indiriyoruz. İnsin. Evet. Gördüğünüz gibi yavaş iniyor. Herhalde tablette yer falan yok. Bakayım. Evet. A P K siliyoruz. Bunu da silelim. Arkadaşlar bu arada arada bir Minecraft videoları gelecek. Hiç telaşlanmayın. Arkadaşlar bir de resim çizmeniz için şurada A R Drawing falan var. Onları da indirebilirsiniz. Şimdi bir de tamam, bu kadar. Şimdi bize arkadaşlar size TikTok kanalımı göstereceğim. Çok iyi editler yapıyorum CapCut'tan. Abone olmanızı tercih ederim. Belki sizle de edit yapabilirim.
Edit yemeyelim, sesi kısayım. Evet, telif yemeyelim. Gördüğünüz gibi böyle şeyler var ama tabii ki bunu ben yapmadım. Profilime geldim arkadaşlar. İnternet gitmişti az önce. Profil dedim. Gördüğünüz gibi on sekiz takipçi var. Arkadaşlar bir tane Icardi edit yapmıştım. on üç kişi görüntüledi. Beğenmeyi unutmayın. Bakın. Hemen göstereyim. O tablet donuyor arkadaşlar.
Beni uyandırın, burası bir rüya.
Gördüğünüz gibi.
Kurumayan sulu boya gibi paranoya. Olmasa da olurmuş, atmasa da ziya. Sigarayı da seni de bırakırdım ya. Zafere koşmak, yenilince ağlamak, yenmek için hile yapmak. Her sonuçta pay kapmak, dünya kuralı olmuş.
Gördüğünüz gibi Kerem'e yaptım.
Taşlar bozmak kalplerse hep kanla dolmuş. Kanımı kırptılar, uçamadım anne. Savaşa soktular, koşturdum. Kalbine
Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Göster.
Göster, herkes görecek gibi. Ama arkada. Evet, Farçıfır inmiş arkadaşlar. Bir de I A D B indirmeniz gerekiyor. Bende var. Eşleştiriliyor geliştirici seçenekleri. Evet, kablosuz hata, kablosuz hata yüklama. Buradaki kodu yazıyorsunuz arkadaşlar. elli altı elli sekiz kırk. Evet, gördüğünüz gibi geldi arkadaşlar. Bunu açıyoruz. Evet, açıldı arkadaşlar. Şimdi de Farçıvur. Bakın gördüğünüz gibi size şeyi göstereyim. O V B'yi falan.
Mesela arkadaşlar şimdi Android O B B. Arkadaşlar mesela O B B'ye geldiniz. Burada hile yapmak istiyorsunuz. Mesela şurada Contingent varsayın. İşte arkadaşlar Contingent'in üstüne tıklıyorsunuz. Ve oradaki O B B'yi indirip or onun içine yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Gidiyor mu arkadaşlar? Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bak bunu da yarınki videoda göstereceğim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.